Amnem. Bu olmadığı zaman ben hiç uyuyamıyorum, nefes alamıyorum. Sabaha kadar bununla uyuyorum. Bunu çıkardığım an nefessiz kalıyorum sanki. Bunun 5 milyarını ben ödedim. Elektrik olmadan hiçbir işe yaramıyor. Yanımda benim. Bunsuz bir yere gidemem. Bir de ilaçlarım çok. O kadar çok ilacım var ki. Kalp var, tansiyon var. Böyle felç ilaçlarım var. Şimdi doğrulttuk. Gece bile kaç sefer çıkarıyorum, geri takıyorum. Karanlıkta gidiyorum yatağa.
Hortumdan tarafını takacaksın aşağıya.
O kadar meşakkatli öyle mi?
Buna bir yetenek maşallah bir
Böyle bunun şeyi de. Düzgün koyup yapabildim onu da bilmiyorum.
Güzel güzel düz.
Şöyle şöyle koysam.
Bana doğru bakabilir misin?
Ha? Şöyle alayım o zaman. Ne zaman yatağa girerim. Girmeden takarım, otururum, biraz dinlenirim. Ondan sonra yatarım. Yatmadan. Bizde hastalık çok. <laughs> Bir tane de gidene de. Ben şöyle bir gezeleyip geleceğim, kusura bakma. <laughs> Çünkü çok oturduğum zaman.
8 yıl oldu buraya gireli. Şu an geçen yıl 900'dü, 1600'e çıkardılar. Şimdi 2 ay, 3 ay sonra, 3 ay daha günüm vardı senemin dolmasına. 2004, 4500 diye şimdi şey koydular. Artış koydular. Oturan otursun, oturmayan çıksın gitsin dediler. Biz hiçbir şey cevap vermedik. Biz %100 artıralım dedik şu anki oturduğumuz kiranın üzerine. Onu kesinlikle kabul etmediler. Evinin değeri değilmiş. Biz burada çok ucuz oturuyormuşuz. Biz cevap vermeden de kalkıp gittiler. Bak kimse olur olmaz bir şey demedi. Kalkıp gittiler. Sonra 2 gün sonra beni bir avukat aradı. Evi tahliye etmeniz için bana geldi. Ne zaman evi tahliye edersiniz? Ben size zaman vereyim, yardımcı olayım diye. Ben de ne zamana vereceksin dedim. Evi ne zaman boşaltacaksan dedi. Peki ben ne yapmam gerekiyor bu zaman dedim. Ben size yardımcı olamam dedi. İyi tamam biz de başka yerlere sorarız dedim. Kapattık konuyu. Çıkmayacağım dedim. Yani 4,5'u kabul etmedik diye mi? Öyle bir şey de demedik. Gerçi biz 4,5'u da kabul ediyorduk artık yani. Hiçbir kavgamız, dövüşümüz, sözümüz, sazımız, hiçbir şeyimiz yok ya. 40 yıl kahvenin hatırı var derler, o da yokmuş. İnsan elektriği keserken haber vermez mi? Gel ben kesiyorum üstüne al, aboneni al der. Benim de elektrikli eşyam var, akarın kokarın var, hasta annen var. Yani biz bunlarla yıllardır dostuz, 20 yıldır tanıdığımız insanlar. Şok oldum yani duyunca. Hadi kadın uykudayken, tam derin uykudayken hiç fark etmeseydi. Elektrikle çalışıyor bu alet. Üflemeyi bıraktığı zaman ne olur? Boğulur. Orada bir şey oluyor, sıcaklık oluşuyor. Yani on demek ki umurlarında değil.
Ne yapacağız şimdi? Ben ne yapabilirim? Gittik tekrardan elektrik abonesini üzerimize aldık bir şekilde. Ama sonrası ne olacak? Sıra suda. Suda onların üstüne. Zamanında vermediler. İstedim. Aboneliği üstüme alayım dedim. Kabul etmediler.
4 yıldır makineye bağlıyım. Daha ondan önce de zaten sürekli doktora gidiyorum. Ben kalp ameliyatı oldum. İki dizimden de ameliyatlıyım.
Falan onsuz uyuyamıyorsun.
Yok, olmuyor. Olmazsa uyuyamam. Yatağa girmeden onu takıp yatmalıyım. Yoksa hiç uyku yok. Boğuluyorum o zaman elektrik kesilince çıkartıp attım. Başımdaki maskeyi. Çünkü ben boğuluyorum. Nefes alamıyorum o olmayınca. Elektriğimiz kesildi, mağdur olduk ama makineyle yaşıyorum yavrum.
He?
Göksel ablam da geldi.
Geldi mi? Hayır.
Vallahi süper oldu öyleyse.
Geldi mi?
Ha, ben.
Aha.
<laughs>
İşe tekrar geri gidiyor.